Herkese merhabalar. Ben Mutlu Özçetin. Silivri Fuat Sezgin Fen Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Bu sene ikinci kez organizasyona katılıyoruz ve oldukça memnunuz. Çeşitli spor branşlarında, çeşitli kategorilerde yarışmalarımıza katılıyoruz ve oldukça memnunuz. Çünkü profesyonel bir anlayış, profesyonel bir yönetim bizleri bekliyor burada ve biz bunu severek geliyoruz. Öğrencilerimize de konuştuğumuzda, öğrencilerimiz de Başakşehir'e başvuru yaptığımızı duyduğunda oldukça seviniyorlar ve bu şekilde de mücadelelerimize gelip devam ediyoruz. Oldukça güzel bir organizasyon. Beni bu ödüle layık gören arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bilmiyorum, öyle seçilmişim. Teşekkürler. Ayrıca bu sempatikliğin nedeni burada mutlu ve huzurlu olmamız olabilir. Çünkü buradaki organizasyonun başarıyla devam etmesi bize rahatlatıyor ve herhalde bu da hareketlerimize yansıyor diye düşünüyorum. Tekrar teşekkürler herkese. Sağ olun. Vay be, ne röportaj.